Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Hello Neighbor'ı bitireceğiz. Yani bitirmeden videoyu kapatmak yok. Yani isterse bir saat olsun, bitirmeden gitmiyorum. Videoyu kapatmıyorum. Tamam mı lan? Bitiriyorum yani. Nasıl kaçıldığını da öğrendim ama birazcık zormuş. Aynı benim dediğim gibiymiş. Naga. Ama sonralarını izlemedim yani. O odaya gittikten sonra ne yapıyorsun? O var ya. Neyse hadi biz devam diyelim. Şu e şeyden bile. Aa, söyleyemiyorum bir şey ya. Evet arkadaşlar. Geldik şimdi. Hemen bitirelim diyor. Girelim şuraya. Gir. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hani Bodrum diye bir şey. Bodrum'a giriyoruz. Tamam mı? Sonra şey oluyormuş. Burada mıydı lan kutu? Evet arkadaşlar, geldik. Kutunun nerede olduğunu da buldum. Buradaydı. Şimdi hatırladım. Bulmadım. Hatırladım. Açsana be. Al şunu. Dur şunu da al. Şunu da al. Komşunun arka bahçesinde de şey var. Hadi gidelim. Kapıyı hiç açmamış. Uyuyor mu? Allahu Ekber. Kapıyı hiç açmamış dedim de. Keşke demeseydim. Gel lan. Bak geliyor. Geliyor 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 geliyor. Gel gel gel. Gel lan. Allah dur lan. La tamam, şaka yaptım şaka. Şaka yaptım. Gelemez. Devletin yolu. Hadi. Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Koş. Koş.
Arkadaşlar birazcık abone olalım diyorum. Like atın diyorum. Şu emekleri veriyorum yani. Bitireceğim bu oyunu. Belki bir saat bile sürebilir. Süremez ya o kadar. Süre mi tutayım illa? <laughs> Süre vermeyeceğim burada. Hadi bakalım. Şey yapıyoruz. Gayet gittim. Gitti. Gittim lan. Ya nereden gördün ya? Gel lan. Allah Allah. Oy. Kanka şunu al bak. Şunu al bak öyle. Dur dur dur. Allahu Ekber diyorum. Hayır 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 hayır. Gelme gelme. Gelmiyor. Gelmiyorsun iyi. Gelmiyorsun değil mi? Şunu kapat, kötü olsun bu. Aç lan. Şunu da aç. Aç lan şunu. Açsana. Hayır. Lan nerede gördün? Hayır. Hayır, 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 hayır. Devletin yolu. Devletin yoluna laf atamazsın. Allah. Lan niye devletin yoluna atıyorsun? Hmm. Salak. Gel, gel. Gelemez. Gelemez. Gelemezmiş. Hadi. Abicim bizim kutularımız burada kaldı. Tamam mı? Ya. Niye ne geliyorsun lan? Geri içeri, içeri gir. Tamam tamam tamam.
Ya bana al. Kardeşim hadi be. Hadi hadi hadi. Kardeşim çok az. Çok az. Tamam tamam tamam. Çok az. Tamam. Aa, gelemez ki. Bak buraları izlemedim aga. Atarım ben. Gel lan. Gel gel. Gel be. Gel be. Bu ne lan? Aga ben Beşiktaşlıyım. O hemen şey, şey yapıyor diye hemen beni Galatasaraylı sanmayın. Değiştireceğim onun için. Ver şunu ya. Nerede? Nerede lan? Bu da oraya düşmüş. Ne oluyor oğlum? Düşecektim. Düşseydim var ya. Kutu varmış lan burada. Ha, iyi o zaman. Tuk tuk. Gel gel. Gelsene oğlum. Düşmedi. Ver. Gelemez ki. Dur gelemez. Aç. Buraları izlemedim işte. Lan ne oluyor? Bak burasını açak be.
Burada mı lan bu? Ne buradasın? Dur. Sesim gelmiyor olabilir arkadaşlar. Özür dilerim. Aç şunu bir. Ne yapıyoruz aga burada? Ya elektriği açacağız değil mi? Nereye doğru gidiyor? Odaya doğru gidiyor. Hiç düşünmedim biliyor musun? Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Oğlum alayım şunu dedim. Bir şey oldu. Dur be. Oğlum hadi ya. Oğlum adam uyuyor, adam uyuyor hadi. Hızlı birazcık hızlı. Hızlı hızlı birazcık. Hızlı. Hızlı. Aga buraya top bulabiliriz istiyor. Top bulmamız lazımmış. Topu nereden bulacağız? Bilmiyorum. Hiç bir fikrim yok. Kardeşim onun yerine kutu koysak. <laughs> Aga şunu açak be. Aç şunu, aç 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 aç.